Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkehu kavli. Sadakallahul azim. Bu haftaki sohbetimizin konusu sıla-i rahim üzerine olacaktır. Sıla-i rahim akrabayı, komşuyu gözetme ve iyilik ki bunun en başından ana babaya iyilik ve itaat gelir. Hususunda zikredebileceğimiz birkaç hadis-i şerif şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kim rızkının Allah tarafından genişletilmesini, ecelinin uzatılmasını isterse sıla-i rahim yapsın. Sıla-i rahmi kesen cennete giremez. Sıla-i rahim, güzel komşuluk yahut güzel ahlak beldeleri mamur, ömürleri uzun eder. Yakınlara sıla-i rahimden bulunmak malde zenginliği, ailede ise sevgiyi artırır. Ömrü de uzatır. Buradan ömür uzanmasındaki maksadın ne olduğu hususunda iki görüş vardır. Birinci görüş, ömrünün uzatılmasındaki maksat ömründe bereket, sılah, salih amellerle muvaffakiyet, kendilerinden sonra hayırlı bir evlat bırakmaktır. İkinci görüş ise Ra'd suresinden Allah'ın dilediğini siler, dilediğini de sabit kılar. Ana kitap onun katındadır. Ayet ile delil getirerek kazayı mullakatta bu ömrün değişik uzayacağını söylemişlerdir. Mana hangi görüşte olursa olsun, sıla-i rahimden Allah'a itaat hali mevcut olup kulun dünya ve ahiret saadetleri için elzemdir. Hazreti Ali radıyallahu anh'dan altın silsile-i yolundan gelen bir rivayete göre Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allah dilediği şeyi siler, dilediğini de sabit kılar ayetinin manasını sormuştur. Resulullah Efendimiz de cevaben bundan maksat Allah'ın rızası için bir sadakattır. Ana babaya iyilik ve ihsandır. Sıla-i rahimdir. Ya Ali, bu hasletlerden her birini şekavetten, cehennemlik olmaktan, saadete, cennetlik olmaya, ömrün uzamasına, kötü kimselerle karşılaşmaktan korumaya vesile olur buyurmuştur.
Abdullah bin Amr rivayetine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlardır ki, bir kimse sıla-i rahim eder de ömründen birkaç gün kalmış bulunursa Allah onun ömrünü 30 sene uzatır. Bir kimse de sıla-i rahimi keser de 30 sene ömründe bulunsa onun da ömrünü kısaltır da 3 güne indirir. Sıla-i rahim yapıp da karşılığını göremeyen Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den Resulullah Efendimiz'e dünyada ve ahirette geçerli olan huyların en güzelini haber vereyim mi dedi. Seninle ilişkisini kesenlerden ilişkini sürdürmen, seninle bağını koparmaktan bağını koparma, senden yardımını esirgeyene yardım etmen ve sana zulmedeni bağışlamandır buyurdu. Ebu Hümeyre radıyallahu anh rivayetlerinde bir adam Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek, ey Allah'ın Resulü, benim akrabalarım var. Ben onlara sıla-i rahim yapıyorum. Onlar mukabele etmeyip alakayı kesiyorlar. Ben onlara iyilik yapıyorum, onlar bana kötülük yapıyorlar. Ben onlara yumuşak davranıyorum, onlar bana cahillik yapıyorlar dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, eğer dediğin gibi ise sanki onlara sıcak kül yediriyor gibisin. Sen bu şekilde devam ettikçe onlara karşı Allah'ın yardımı seninle olacaktır buyurdu.
Köpek de orada bizi gördü.